Gereken bir süreçti. İnanınız yani dışarıdan bu süreçten artık duydukları rahatsızlığı ifade edenler kadar en az Cumhuriyetçi Türk Partisi milletvekilleri de ciddi bir rahatsızlık duydular. Ama rahatsız oluyoruz bir tırnak içinde bazı kesimlerde usandıklarını ifade ettiler biliyorsunuz. Veyahut usandık diye elbette ki hukukun üstünlüğünden ve özellikle meclis içerisinde mevzuata uygun hareket edilmesinden geri adım atmamız bizim mümkün değildi. Bütün mücadelemiz de bununla alakalıydı. Dolayısıyla elbette 7 Ekim'de başlayan ve 18 Kasım'da neticelenen ve 16 tür süren meclis başkanı seçilme süreci o gerilimi hepimiz bireyler olarak da hissettik. Benim yönettiğim iki oturum vardı. Özellikle bir oturumda biliyorsunuz bayağı bir gergin anlar oldu. En sonunda ısrarla oturumu kapanması yönünde de ifadeler oldu. Çok özür dilerim. Sanırım şeref salonunda küçük bir <laughs> sinek şeyi var oldu ama nihayetinde süreç geride kaldı.
Evet, sorun değil efendim.
Ben hiçbir kendimle alakalı kişisel olarak algıladığım ya da kişisel olarak bir kırgınlığım olduğu bir süreç değil. Yani bu siyasetin gereği ve orada bir her taraf kendi pozisyonla alakalı bir mücadele verirken benim görevim itibariyle süreci en adil şekilde yönetmem gerekiyordu. Dolayısıyla özellikle geçtiğimiz hafta meclis başkanı olarak uzun da süren bir oturumu yönettim biliyorsunuz. Elimden gelen en iyi şekilde görevimi ifa ettiğimi düşünüyorum. En azından ifa etmeye çalıştığımı ifade. Tabii ki herkes farklı düşünenler olabilir. Nihayetinde sürecin sonunda aslında olması gereken noktaya geldik. Bazı şeyler karıştırılıyor Levent Bey. Yani Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin zaten meclis başkanlığı ile ilgili bir iddiası yoktu. Dolayısıyla bu Ulusal Birlik Partisi değil de Cumhuriyetçi Türk Partisi meclis başkanlığı alsın ve onun üzerinden Cumhuriyetçi Türk Partisi maksatları bakımından hani ne bitmiyor bu koltuk kavgası deniliyor ya, bir koltuk kavgalık bir mesele yoktu. Zaten bizim o koltukta bir hak iddiamız yoktu. Meclis iç tüzüğüne bakarsanız elbette bir aday gösterebilirdik. Grup olarak, milletvekili sayısı olarak buna yeterdi gücümüz ama nihayetinde bir hükümet var. 24 milletvekiliyle en güçlü hükümet ortağının olduğu ve grubu tek olan hükümet partisi olan Ulusal Birlik Partisi var. Elbette ki meclis başkanı adayını gösterip meclis başkanlığı çıkaracaktı. Bununla ilgili bizim bir tartışma konumuz yok. Yani biz muhalefet olarak toplumun bize bu dönem için muhalefet görevi verdiğinin bilincinde zaten hareket ediyoruz.
Evet.
Ve elbette ki gelinen aşamanın, ülke yönetimiyle alakalı gelinen aşamanın artık bir erken seçim olmaksızın hiçbir suretle düzelebileceğini öngörmediğimiz için de erken seçim çağrımızı yapmaya devam ediyoruz. Ama bu süreç içerisinde biz muhalefet görevini aldık. Gereklerini yerine getiriyoruz. Neydi? Yani ilk başından işte Sayın Faiz Hocaoğlu'nun gruptan dahi çıkamayışı, zorlu töre, iki kere reddedilişi vesaire, Kutlu Evren'in ilk turdan 26 ile reddediliş süreçlerini detayına girmeyeceğim. Bunlar zaten toplumun gözü önünde yaşadı. Biz Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak ilk günden ne dedik? Eğer siz istişare ile geçmişte bizim yaptığımız gibi, geçmişte Sayın Sibel Siber, Sayın Teberrüken Uluçay'ın zamanında istişare ile meclis başkanını aday gösterip aslında ciddi bir çoğunlukla seçtiğimiz gibi bir istişare bizimle yapmayacaksanız, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin sizin kendi kurduğunuz sandıktan kendi çıkardığınız adaya bir koşulsuz ya da koşullu koşulsuz fark etmez herhangi bir destek beklemesini bekleyemezsiniz. Dolayısıyla 29'a sahip olan kurultaydan da yeni çıkmış bir Ulusal Birlik Partisi'nin tekiz, birlikteyiz, güçlüyüz, bu kadar bir 10 bin işte kişi, o da 7 mi 10 mu 10 mu 6 mı, o da şu sıralar tartışılıyor ama o kısmı çok da beni ilgilendirmez. Nihayetinde kurultayını yeni tamamlamış ve %65 gibi aslında çok da önemli bir oyla çıkmış bir başbakan ve bir hükümet yapısının 29 milletvekili varken 26'yı bulamaması zaten ortada bir meclis krizi değil bir hükümet krizi olduğunu bize ilk günden beri gösterdi.
Evet.
Farklı farklı açıklamalar yapıldı. Hükümetin farklı kanatlarından farklı açıklamalar yapıldı biliyorsunuz. Ve en sonunda Adıyaman'a gitmeden önceki süreçte o geçersiz oylarla ilgili olarak ortada bir itiraz ve şerh olduğu noktada iki muhalefet ve iktidar partisi başkanları Sayın Ünal Üstel ve Sayın Tufan Erhürman tamam dendi, bunu hukukçularımızla değerlendirelim. Zaten Adıyaman'da siyasi basının takip süreci var. Geldikten sonraki pazartesi divan otursun, bu konuyu netleştirsin deyip ayrıldığımız bir süreçte Geri döndüğümüzde biliyorsunuz aniden apar topar daha uçaktan yeni indik.
Evet.
O istişare ya da hukukçularla değerlendirme süreci dahi başlamadan resmi gazetede yayınlanması suretiyle zaten bu noktaya geldik. Ve biz ne diyorduk? Sayın Ziya Öztürkler hukuka uygun olarak mevzuata, meclis iç tüzüğüne uygun olarak seçilmemiştir.
Evet.
Aslında yok hükmündedir. Geri çekilmesi veyahut kendi maksatları bakımından istifa edecekse de istifa etmesi, yani nihayetinde o makamı doldurmaması ve bu seçimin yenilenmesi gerekir diyorduk. Biz nihayetinde olan da bu oldu. Nihayetinde Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin de ifade ettiği gibi sadece Cumhuriyetçi Türk Partisi değil, yani dışarıdaki birçok bu konunun uzmanı, emekli isimler biliyorsunuz, toplumun önde gelen Ulusal Birlik Partisi'ne de hizmet vermiş isimlerinin de ve sivil toplumun da aslında desteklemesiyle süreci mecliste de bizim elbette ana muhalefet partisi olarak bu yanlıştan geri dönülmesi ısrarımızla nihayetinde geçtiğimiz gün bu yanlıştan geri dönüldü.
Evet.
Demek ki 2-3 tane mühür olunca arka arkaya güçlü irade ortaya koymuyormuş. Demek ki ilk haftalarda ısrarla söylenmesine rağmen bu oylar geçerli değilmiş.
Evet.
Demek ki başına işte 3 elma düştüğü ve fikrini değiştirdiği, 3 yeşil elmayla fikrini değiştirdiği maalesef keşke ifade edilmeseydi, ifade edilen hukukçuların görüşleri aslında olması gereken muteber görüşlermiş ve olması gereken oldu. Sayın Ziya Öztürkler istifasını verdi. Bu noktada biz biliyorsunuz geçtiğimiz hafta eğer istişare ile belirlenecek bir aday üzerinden bizimle bir diyaloğa geçerseniz istişare ile belirlenen bir aday olması kaydıyla Cumhuriyetçi Türk Partisi de bu sürecin daha fazla uzamaması adına destek vermeye hazırdır dedik.
Evet.
Çünkü bu sürecin uzaması şunlara yani bireysel olarak değil de ülke adına benim rahatsızlığım bu süreçle ilgili tam da bu noktadır Levent Bey. Şunlara neden oldu. 1,5 ay boyunca bütün bakanlar, milletvekilleri hemen hemen her gün mecliste. Ülkede tarihin en büyük bütçe açığı var. Bütçe biliyorsunuz salı günü görüşülmeye başlandı. Çok ciddi sıkıntılar var. Ekonomide, sağlıkta, eğitimde ve tüm bunlar, yani memleket tabiri caizse yangın yeriyken düşününüz siz, bakanlar, başbakanlar sabahtan akşama kadar bazen meclisin de hiç toplanamadığı günlerde burada oturuyorlar. İşte grup toplantılarına giriliyor, çıkılıyor, kendi aralarında istişare ediyorlar. Evet. Memleket her alanda ciddi sıkıntılarla boğuşurken ülkeyi yönetenler, ülkeyi yönettiğini iddia edenler mecliste hala daha 2-3 mühür geçersiz yapar mı? İradeyi güçlü bir şekilde vurgular mı tartışması yaptılar. Yani biraz karikatürize duyulur, farkındayım. Ama espri olsun diye söylemiyorum. Çünkü bunlar yaşandı. Yani bugün ülkedeki en çok milletvekili olan, devleti ben kurdum diyen, biz başkan değil başbakan seçeriz diyen partinin genel sekreteri çıktı. PM toplantısında bunu ifade etti. Yani dolayısıyla bunlar ifade edilenlerdir.
Evet.
Benim şu anda tekrarladıklarım. Beni üzen bu 1,5 ay zaten kurultay sürecince Ulusal Birlik Partisi'nin kurultayı bir genel seçim havasında ve bugün geçtiği için ve bugün hala daha posterleri ülkenin birçok yerinde biliyorsunuz adayların posterleri bile kaldırılmadı. O süreçte zaten hükümet çalışmaları, meclis çalışmaları ciddi bir şekilde zaten gerilemiş, hemen hemen durma noktasına gelmişti. Rölantideydi zaten. Bunun üzerine 1,5 ayda eklediğinizde siz ve yıl sonu geliyor.
Hiçbir şey ortaya konmadı. Sonuç nedir? İşte dün pazardaydım ben, kadın örgütüyle birlikte bildiri dağıtıyoruz. Bundan da ilgili bilgi vermek isterim kısaca. Pazarda 100 lira, markette 150 lira oldu patates bu süre içerisinde. Bundan ilgili kimsenin önlem aldığı yok. Sağlık Bakanlığı hala daha şeffaf herhangi bir açıklama yapmadığı, yoğun bakımda biliyorsunuz bir bebeciğimizi kaybettik, sıkıntılı bir süreç yaşandı ve bütün bunlar olurken meclisin böyle bir gündemle meşgul edilmesinden inanınız ki herkesten çok Cumhuriyetçi Türk Partisi milletvekilleri rahatsızdır. Nihayetinde ama bu süreci kapattık. İlk başta yapmalarını gerekenleri en son yaptılar. Sayın Ziya Öztürkler istifasını verdi. 27 oyla seçildi. Bizimle istişare etmediler. Bizim desteğimizi istemediler. Bir hafta önce 26'yı dahi bulamayan yapı 27'yi nasıl buldu? Buldu. Yani ben onu bilemem. Keşke ilk günden bulaydılar.
Ama
Yani 29'u bulamadılar. 27'yi keşke ilk günden bulaydılar. 1,5 ay boyunca bulunamayan 27 oy nihayetinde pazartesi günü bulundu ve meclis başkanı seçildi. Onunla birlikte zaten divan üyeleri de tamamlandı.
hayırlı olsun sizin için de.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Nasıl buldularsa buldular diye bir ifade ama burada meclis başkanı seçimi biter bitmez iki farklı tartışma başladı. Bir tanesi tabii ikisi CTP üzerinden başladı bu tartışma. Bir tanesi Sayın Zeki Çeler'in işte CTP'ler Ziya Öztürk'lere oy verdiği için seçildi diye bir takım bir nokta var. Bir de yani yine UBP tarafından işte CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in Kıbrıs ziyaretinde işte Sayın Erhürman'ı bir konuda Cumhurbaşkanlığı'na ilgili işaret etmesi, bir takım böyle bir farklı siyasi mülahaza ve siyasi tartışma var. Ne düşünüyorsunuz CTP'nin önde gelen isimlerinin birisi olarak bu konularda merak ettim.
Evet. Tabii bu tartışmalar birbirini besleyen ve birbirini bir yerde tamamlayan tartışmalar. Dolayısıyla bu kadar yakın argümanları ortaya koyan iki bambaşka partinin bu argümanlarda neyi murat ettiğini, çünkü yalan var ortada ve bunu hem Ulusal Birlik Partisi'nin genel sekreteri ortaya koyuyor hem de TDP'nin genel başkanı ortaya koyuyor. Dolayısıyla bu iftira ve gerçek dışı ifadelerin bu kadar özdeşleşmesi bu iki parti tarafından Cumhuriyetçi Türk Partisi'ne bir yerde saldırı nitelikte hangi saikle ortaya çıktığını öncelikle tabii ki kendileri cevap verebilirler. Ben bilemem nasıl bu kadar uyumlaşıp nasıl bu kadar istişare edilmiş gibi aynı anda böyle bir aslında hakikat dışı kampanyanın başlatılmasını, dediğim gibi onların bileceği kısım, ben şu kısmını bilirim. Cumhuriyetçi Türk Partisi Tüm kesimlerle ve herkesle her zaman diyaloğun önemli olduğunu söyler ve diyalog çabalarını her zaman ortaya koyar ve diyaloglarını gerçekleştirir. Biz Sayın Ersin Tatar bile New York'a gideceğinde niye gidecek, zaten konuşacak bir şeyi yok diyenlere dahi bırakın diyalog iyidir. Toplum lideri olarak BM nezdinde kabul gören KKTC Cumhurbaşkanı'nın elbette ne olursa olsun New York'ta olması gerekirdir diyen bir partiyiz. Bakın bu önemlidir. Yani bu istişarelerin her türlü yapılması lazım. Bu çerçevede Cumhuriyetçi Türk Partisi Başkanı Sayın Tufan Erhürman, ben de Meclis Başkan Yardımcısı olarak biliyorsunuz 15 Kasım'la ilgili heyetler geldi. Evet, benim de mevkidaşım geldi. Alandan karşıladım. CHP Genel Başkanı ve heyeti geldi. Evet, onun karşılamasına da girdik. Sayın Cevdet Yılmaz'ınkında ben de vardım. Çünkü Meclis Başkan Vekili ile aynı uçakta gelmişti. Sayın Erhürman da biz o törenlerde bulunduk ve genel merkezimizde de evet CHP ile görüşüldü. Sayın Erhürman da Sayın Cevdet Yılmaz'la iki kere görüştüğünü zaten ifade etti. Zaten bu olması gereken Levent Bey. Yani Cumhuriyetçi Türk Partisi bugün ana muhalefet ve iktidar gelecek 15 Kasım vesilesiyle veyahut başka bir vesileyle ve görüşmeyecek mi? Biz ülkenin yönetimine talip bir partiyiz. Üstüne üstlük biz Cumhurbaşkanlığı, yaklaşan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde adayımızı belirleyip en kısa süre içerisinde Cumhurbaşkanlığına talip olan bir makam, bir partiyiz ve bu çerçevede bu görüşmeleri elbette yapacaktık. Aksi olsaydı bence bizim sorgulanmamız lazımdı. Bunun üzerinden ve Sayın CHP liderinin daha sonra Türkiye'de yanılmıyorsam bir kanalda işte burayla ilgili Kıbrıs'ta neler oluyor üzerine sorulan bir soruya anlattığı, edindiği izlenimlerle ilgili bilgi vermesi üzerinden bize yönelik ve CHP'ye yönelik bu ifadeleri ben çok çirkin buluyorum. CHP'nin bu yönde bir iradesi olmadığını kendileri her zaman açıklamışlardır. Hatta yani bırakmak lazım, Kıbrıs'a müdahale etmemek lazım iç siyasetine diye Sayın Özgür Özel'in de açıklamaları vardır. CTP zaten bu yönde herhangi bir şekilde kim olursa olsun, ister ana muhalefet olsun, iktidar olsun, duruşu nettir. Türkiye Cumhuriyeti ile ve oradaki makamlarla sağlıklı, doğru zeminde iyi ilişkileri biz savunduk, savunuyoruz, savunmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla böyle tuhaf anlamlar yüklemek ve ne denmiş orada? İşte yapılan anketlere göre, kamuoyu araştırmalarına göre de Sayın Tufan Erhürman'ın önde olduğu bilgisi var, yanılmıyorsam o videonun içerisinde. Son bir yıldır yapılan hangi kamuoyu araştırmasında sizler bunun tersini gördünüz peki?
Ben görmedim daha anket.
Bunun tersini söyleyen, yani Sayın Tufan Erhürman'ın Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday olması halinde birinci, yani birinciden kastım en önde oy potansiyeli olan ve halkın teveccühü gösterdiği aday adayı diyeceğim. Çünkü daha resmi adaylıklar yok. Sayın Ersin Tatar da daha tam resmi olarak açıklamadı ama niyet beyanı var onun da.
Tufan Bey'in de daha resmi değil.
Aynen öyle. Aday adaylar diyorum o yüzden. Sayın Tufan Erhürman'ın Sayın Ersin Tatar'ın önünde olduğu bu son bir yılda yapılan hemen hemen bütün anketlerde puanlar farklı olabilir, yorumlar farklı olabilir. Önde, yani bu aslında bir durumun, bir verinin beyanatı. Bugün gitseniz siz bir Türkiye Cumhuriyeti'nde bir toplantıya girseniz ve döndüğünüzde ne oluyor? İşte oradaki açıklamalarda CHP önde, AKP önde, her neyse bunu bir veri olarak söylemek ne zamandan beri yani bir destek olarak ya da bir müdahale olarak algılandı ya da algılanabiliyor. Dolayısıyla ben bunu zorlama bir yorum olarak buluyorum. Ve yani Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreterine de bu böyle alelacele sanki ortada bir şey varmış gibi, açıklanamayacak bir şey varmış gibi ya da böyle aman bulduk da oradan devam edelim şeklinde bir saikle bir açıklama yapmasını yakıştırmıyorum. Hele de Ulusal Birlik Partisi gibi aslında birçok zamanda da maalesef basına yansıyan birçok toplantılar, birçok görüşmeler oldu. Ulusal Birlik Partisi milletvekillerinin de farklı zamanlarda farklı açıklamaları oldu. Müdahale noktasında aslında da maalesef çok da yani nasıl diyeyim, bizimle aynı çizgide kesinlikle olmayan bir partinin genel sekreterinin bu açıklamaları yapmasını da manidar buluyorum diyeyim. Orada noktalandırayım. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nda. <laughs> Bunun ötesini de söylemeyeyim. Zaten önemli de değil. Ha, diğer yandan yapılan görüşmeler, işte ifadeler, görüşmeler dedim, özür dilerim. İşte 21'in ne kadarı UBP milletvekiliydi, ne kadarı CTP milletvekiliydi gibi suni, gerçeklikle bağlaşmayan, mantıkla da bağlaşmayan, hani iftiralara alışık mıyız ya da farklı gerçek dışı iddialara bu ülkede alışığız.
CTP'nin.
Siyasette olabilir bunlar ama her iddianın gerçek dışı bile olsa bir zemini olur değil mi? Yani bir yere basar, bir veriden yola çıkar ve onun üzerine bir yorum yapılır. Yani şurada şu oldu, bu da demektir ki gibi bir silsilesi olması gerekiyor.
Evet.
O nereden çıktı? Yani o gün 18 milletvekili vardı Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin, bir milletvekilimiz mazeretliydi. Bağımsız milletvekillerinden, yani muhalefet onlarda nihayetinde de yine bir milletvekili eksiydi. Tek bir milletvekili vardı. Toplamda ana muhalefetin toplamda kullandığı oy sayısı 19.
Evet.
Çıkan red 21.
Yani bunun üzerinden o iki acaba nereden geldiği sorgulamayanlar, sorgulamak istemeyenlerin o 19'un ne kadar nedir gibi diye sorgulanması ne demek isteniyor? Yani bu süreçte Ulusal Birlik Partisi milletvekilleri, hükümet milletvekilleri televizyonlarda biz de bu oyları geçersiz buluyoruz. Utanma pahasına biz de oy doğrultumuzu belli etmek zorunda kaldık, utanıyoruz dediler. Sayın Talip Atalay bunu söyledi. Sayın Hasan Küçük hem sosyal medya açıklaması yaptı, hep televizyonda söyledi. İşte farklı bir yöntemle katladık dedi. Yani bu kadar krizin, hükümet krizi olduğu, Ulusal Birlik Partisi'nin içerisindeki bir kriz olduğu, kurultay sonrasındaki devam eden sürecin olduğu belliyken orada her şey tamam, sayılar da bunu gösterirken ama burada bir kırılma var demek, bu iftiradır ve bu siyasette olur, bu görmezden gelelim denebilecek nitelikte de değildir. Bu tip mesnetsiz iftira atanlara da cevabımızı her zaman vermeye de hazır olduğumuzu bilecekler. Yani artık posthakikat dünyasında yaşıyoruz. Gerçekler çarpıtıla çarpıltıla, algılar yönetiliyor. Evet, bu dünyanın bir sorunu. Ama bu kadar da gözümüzün içine baka baka iftiraya, yalana ve itibarsızlaştırma girişimine de yol vermeyiz. Bunu da herkes bilecek. Gerçekler ortadadır. Gerçekler acıdır. Her iki açıklamayı da talihsiz olarak nitelendiriyorum.
Naif.
Evet, en naif ifadeyle.
Peki. Süremizin sonuna geldik. Son çok kısa bir şekilde sormadan edemeyeceğim. Yani hem hukukçu kimliğinize biraz onunla da bilginizi onunla harmanlayarak cevap alabilirsek. Bu yaşadığımız meclis sürecinde yine bir iç tüzük tartışması gündeme geldi. Yani işte iç tüzüğün fonksiyonel olmadığı ya da işte iç tüzükle ilgili bir takım değişiklikler gerektiği. Sayın Erhan Araklı bizim yayınımızda geçen gün, pazartesi günü, yani bu meclis iç tüzüğün ilgili bir ad hoc komite kurulmasını önereceklerini söyledi. Hükümet olarak, hükümetin bu konuda için
Hükümet konusunda açıklama yaptı Erhan Bey diyorsunuz, tamam.
Hayır, hükümete bu, yani hükümet olarak böyle bir öneri yapmak için hükümet arası istişare sürecini söylüyor. Meclis iç tüzük ve siyasi partiler yasası ki orada da işte karma oyu kalksın, Türkiye'deki gibi ittifakların yolu açılsın gibi bir takım önerileri var. Siz neler söylemek istersiniz?
Levent Bey, bunlar hepsi siyasetin doğası gereğidir, konuşulması gereken konulardır. Bu noktada Cumhuriyetçi Türk Partisi nihayetinde nasıl bir irade ortaya koyar, süreç gösterir eğer bu görüşmeler açılırsa. Ama elbette Cumhuriyet Meclisi bunların konuşulmaya ihtiyacı varsa, iç tüzük olsun, siyasal partiler yasası, bunların hiçbiri tabu değildir. Bunlar Demokrasiye ve hukukun üstünlüğüne bağlı kalınarak elbette konuşulur, değerlendirilir. Yapılması gereken değişiklikler varsa da yapılır. Zaten geçmişte bunları yaptık. 2015 yılında meclis iç tüzüğünü değiştik. Eğer yine değişmesi gerekiyorsa meclis iç tüzüğünün tespit ettiğimiz sıkıntılar varsa, ki vardır, benim de tespit ettiğim sıkıntılar vardır. Bunlar elbette oturulur, değerlendirilir. Ben bunlarla ilgili olarak siyasetin çözmesi gereken her konuyu siyasetin çözmesi noktasında irademiz tamdır bizim. Her türlü desteği de koyarız ama bugün itibariyle biraz da ben hükümetin ve özellikle her bakanın kendi bakanlığıyla birazcık daha ilgilenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bakınız, sağlık ve eğitimde çöküş noktasına geldi bu ülke. Önümüzdeki yıl kaç okula ihtiyacımız var? Sağlıkla ilgili neye ihtiyacımız olduğunu dahi bilebilecek durumda değiliz. Çünkü bu ülkede nüfus kesinlikle kontrolsüz ve bugünden yarını öngörülebilecek noktada değil. Sayın Ulaştırma Bakanı daha geçen gün trafikteki 400 bin küsur araç sayısını açıkladı. Yani öncelikle bu araç sayısı, yolların yetersizliği, yeni yollarla ilgili ihtiyaç, bunlarla ilgili girişimlerini de yapması gerekmektedir. Çünkü bugün Ulaştırma Bakanlığı bütçesi var. Ben kısaca bir baktım. Düşünün, son 3 ayda 108 tane açıklaması var Sayın Ulaştırma Bakanı'nın. Sadece 6 tanesi kendi bakanlığıyla alakalı konularda. Sayın Ulaştırma Bakanı her şeyle ilgili, tarımdan tutun da UBP'nin iç meselelerine, yarın işte istifa edeceğim, etmeyebilirim, siz istifa ederseniz ben de ederimden tutun da birçok geniş yelpazeye 102 tane açıklama yapmış, 6 tanesi de kendi alanıyla ilgili.
Durduğunu saydınız yani bunları.
Onlar da durum tespitiyle alakalı. Dolayısıyla bizim ülkenin yönetilmesini konuşmamız lazım. Son bir dakikamda bir iki bilgi vermek istiyorum.
Durduğunu saydınız yani rakamsal olarak bu açıklamaları.
Çok kolay saymak artık, böyle şeyleri bulmak hiç zor değil. Bakın, tarihi bütçe açığı var. 21 milyar minimum bütçe açığı var bu ülkede. 50 milyara kadar bunun yolu açıktır. Koltuk kavgasıyla geçti bu son bir yıl ve benim endişem bütçenin bir şekilde geçecek o veya bu şekilde, açık oylama onlar biliyorsunuz, kapalı değil.
Evet.
Ocak ayında bizi ben başka tartışmaların beklemesiyle ilgili endişem var. Yani bakanlık, kabine değişikliği vesaire. Çünkü bunları da duyuyoruz. Kulislerde duyuyoruz, yazılıyor, çiziliyor, duyuyoruz. 27 sayısına ulaşılması suretiyle bunlar da yazılır, çiziliyor. Esas bunlarla ilgili bizim konuşmamız gerekenler var. Önümüzdeki yıl Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin yapılacağı yıl. Bakınız, Cumhurbaşkanlığı örtülü ödeneği Çok ciddi bir artış öngörüyor bu yıl. Ve Sayın Cumhurbaşkanı bu yıl biliyorsunuz bugün itibariyle 25 kez yurt dışına çıktı geldi. Şu anda Brüksel'dedir. Ne yapmaya gitti Brüksel'de? Beklersiniz ki Brüksel, yani Avrupa'nın siyaset başkenti, Cumhurbaşkanı oraya gittiğinde bizim hemfikir olmadığımız ama kendisinin ortaya koyduğu iki devletli egemen eşit eşit egemen çözüm iddiası var. Beklersiniz ki bunu görüşecek Brüksel'deki muhataplarıyla, siyasilerle. Hayır, sivil toplumu görmeye gitmiş ve işte gazetecilerle bir araya gelecekmiş. Evet. Yoksa yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın, herhangi bir cumhurbaşkanının yurt dışı temaslarıyla ilgili bizim sıkıntımız olamaz ama bu 25'in geneline baktığımızda gezilerin, ziyaretlerin sivil toplum amaçlı, yani ülke siyasetiyle çok da bağdaşmayan geziler olduğunu görüyoruz ve örtülü ödeneğin ciddi oranda artması, mahalli gelirlerde %68 artış öngörülürken örtülü ödeneğin %85 oranında artması ve bunların önümüzdeki yıl muhtemel harcanma yerleriyle ilgili endişelerim vardır. Bunlarla ilgili ben ifadelerimi ortaya koyuyorum. Projeksiyon nüfus açıkladılar. Bununla alakalı olarak bu da inandırıcı olmadı. Belediyelerin katkısını daha düşük vermeye yönelik bu açıklamalar, bu da kabul edilebilir değil. Bir Girneli olarak siz de görüyorsunuz Girne'de evet son dönemde belediye başkanımızın yaptığı dokunuşlarla bir miktar rahatlama var belirli noktalarda ama artık Girne o yapıyı, o trafiği, o nüfusu kaldırabilecek noktada değil. Hem nüfus projeksiyonuyla ilgili zaten pek de sokaktaki gerçeği yansıtmayan durumlar var. Hem de katkı paylarıyla ilgili ciddi sıkıntılar bekliyor bizi. Bu dönemde bu bütçe belediyelerimizi de sıkıntıya sokacak. Son şunu da söyleyeyim, bitireyim.
Buyurun.
Girne özelinden konu açılmışken iki Girneli bir araya gelince muhakkak söyleriz.
Sağ olun.
Bugün bakınız trafik cezalarıyla ilgili son belediyeler yasasında yapılan değişikliklerle belediyenin yazdığı cezalarla ilgili maliyeye gidiyor bunlar ve maliyenin ödemesi gerekiyor belediyelere. Girne Belediyesi'nin sadece 90 ile 100 milyon TL arasında alacağı vardır. Ben bunu geçen gün Sayın Maliye Bakanı'na sordum. Ne dedi bana? İşte bize de borçlar vardır, mahsuplaşmalar olacak vesaire. Zaten bu da tam olmadı, değiştirmek lazım. Yok, Girne Belediyesi'nin tek kuruş mahsuplaşabileceği yoktur kendisine. Bu birçok başka belediyemiz için de geçerlidir. Dolayısıyla ben şu anda iç tüzük vesaire bunları konuşuruz ama Bu ülkenin yönetilmeye ihtiyacı var diyorum.
Anladım.
Yayına da biraz geç gittik diye söyleyeceğim her şeyi maalesef söyleyemedim.
Evet,
25 Kasım Kadına yönelik şiddete dur demekle alakalı farkındalık günü bizler için, farkındalık haftası bizler için. Onun da altını çizmek istiyorum. Ülkenin kalkınabilmesi ve bir yere gelebilmesi için sevgili Levent Kuday, ilk önce kadının hak ettiği yeri toplumda alması gerekiyor ve eşitliğin olmadığı yerde şiddetin önüne geçemeyiz. Dolayısıyla kadına yönelik şiddeti durdurabilmek adına eşitlik hayatın her yerinde diyerek burada noktalıyorum sözlerimi. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tekrardan yayına geç girdiğim için sizlerden özür dileriz. Kısa süre içerisinde oldukça efektif bir yayın olduğunu düşünüyorum ama en kısa sürede yine sizi konuk etmek isteriz. Değerli görüşlerinizi almak isteriz. Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim.
Tekrardan ikinci dönem sizin için hayırlı olsun.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, Cumhuriyet Meclisi Başkan Vekili Sayın Fazilet Özdenefe ile günü tamamladık. Kendine çok teşekkür ederiz. Ev sahipliği için meclisimize, Fazilet Hanım'a, Sayın Başkan'a, herkese çok teşekkür ederiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.